Şimdi söyle oğlum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün sizlerle Cuphead oynayacağız. Gamepad'den oynuyorum. Gamepad'den çok zormuş, bakalım. Kontrollerini yapacağım. Hemen şuradan shift'e bastık. Hemen buna bastık. Sildim.
Sesli söyle. O konuşmaların duyulmuyor.
Sildim çünkü oyunu görünce falan. Şimdi güzel bir hikayesi var. 1800 yani çok eski filmlerin, yani eski çizgi filmlerin yapımcısıymış. Öyle duydum.
Hı hı.
Hemen oyunumuz başlıyor. Aa, güzel bir hikayesi varmış. Bu arada ben birazcık izledim televizyondan. YouTube'dan izlenebiliyor Cuphead.
Başlat istersen.
Evet. Evet. Şimdi bakalım. Aa, grafikleri çok güzel arkadaşlar. Bastık. Okumuyorum. Okumadan yapacağım. Bugün okumadan geçeceğiz. Ah. Ay. Ay. Tamam. Lan. Ay. Lan elimi hangisi? Ya elim. Lan. Evet şimdi.
Başlatıyorum. Gamepad'i çıkart.
Evet.
Söyle.
GP'de çıkarttım arkadaşlar. Hemen Gamepad'siz oynayacağım. Gamepad çok kötüymüş. Hemen. Bakın arkadaşlar, bunlar benden sorumlu. Ve diyoruz. Büm büm büm. Evet. Arkadaşlar anne bana Gamepad aldı. Arkadaşlar bu oyunu yani hemen bu haritayı bitirsek PlayStation'dan Roblox oynayacağım sizin için. Ama Cuphead yani bu bilgisayarda yalan değil. Hemen şuna hemen markete ya da şunu yapayım mı ya? Bak bunu çok seviyorum bu. Hemen sana bakayım. Aa, patates! Patates, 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 patates. Şık, şık, şık. Ay, ve ay, ay, ay. Ay canımı götürdüm. Durun, dur. Let's fly diyeceğim.
Neden?
Çünkü iki can çok zor geçilmiyor. Hop ve ay, ay, ay.
Oy oy. Of. Geç. Senin beraber. Ama let's iki can yine. İki can çok zor. Geçemiyor. Geç.
Ölmemek için mi retry yapıyorsun?
Evet.
Canın bitmesin diye mi?
Evet. Hop.
Bu da bir taktik mi yani?
Hop. Evet. Hemen gidiyorum. Oy, gidiyordum. Can gidiyordu. Bakın şimdi. Uçtum. Arkadaşlar bakın bu sonra vurmazsanız yeni bir boss geliyor ve sonlara gidiyorsunuz. Size söylemiş olayım bu haberi, güzel haberi. Ha tamam gitti, güzel güzel güzel. Bakın kim geliyor. Aa, havuç geldi. Güzel, çok severim havucu. Siz de havuç yiyor musunuz? Yorumlara atın. Yazın yani demek istedim.
Havuç kışın da olur.
Uy! Uy! Gidiyorum. Uy! Hemen. Ama lazer atması çok güzeldi arkadaşlar. La! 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 Kaçma! Uy! Of. Güzel can götürdüm. Hadi geç. Geç. Senin yaşlı. Bir de havuç atıyor. Kopet dedi. Güzel. Aa nerede? Aa bak. Çok güzelmiş ya grafiği. Bu arada arkadaşlar.
Şimdi ne oldu? Anlat.
Şimdi sanırım kurbağalara geçeceğiz.
Bunlar ne demek?
Yani çok iyi oynadığımı diyor. Aa çizgi geldi ya.
A. A eksi mi aldın?
A eksi aldım. A eksi aldım. Tamam bir tane hayırlı takladık. Hemen gidiyorum markete. Markette can alacağım.
Tamam.
Ya da şu can azaltıyor. Ben şimdi hangisini alayım anne?
Kalp al anneciğim.
Yok, o vuruşumu azaltıyormuş.
Hmm.
Yani çok çok can götürmüyor. Az can götürüyor.
Şişeyi al, büyük şişeyi.
Bunu mu?
Hı hı.
Aldım. Tamam. Şimdi goodbye dedi.
Goodbye.
Goodbye. Shift'e bastım. Aa, bu da bastım. Aa, nasıl? Ha, şuradaydı doğru. Ha, tamam. Güzel. Ay. <laughs> Kaka kaka diye ses geliyor.
Kimin sesi?
Kaga.
Şu an neredesin? Anlat bakalım.
Kuba. Ben tahmin etmiştim Kuba olacak diye. Oy oy. Çok hızlı geliyor. Zıplayacaktım, Vay! Hop. Let's lie.
Ölmek üzere miydin gene?
İki canım vardı. Can alsaydım iyiydi bence.
Pro musun sen?
O proyum. Oyunun prosuyum. Lan geç.
Pro olmak kolay mı?
Kolay. Ay. Oy zıpla. Hop. Belledim güzel.